Arkadaşlar, video serimizin 5. videosuyla devam ediyoruz video serimize. Şimdi biz bu işe başlarken bir türlü bir şeyi anlayamıyorduk. Bize sürekli isim listesi yapın, isim listesi yapın. İşte isim listesi çok önemli. Bu işte isim listesi olmaz, olmazsa olmaz şeklinde sürekli bizi uyarıyorlardı. Ama biz bunun neden bu kadar önemli olduğunu belli bir zaman kavrayamamıştık. Ve zaten isim listesi yapmak belki de network marketing işinin en sıkıcı yanıydı arkadaşlar. Oturup insanların isimlerini bir kağıda geçirmek bize nasıl yardımcı olabilirdi? Bu bize hiç mantıklı gelmiyordu. Sonraki zamanlarda şimdi Eric Worre'un bir eğitimlerinde verdiği bir konuyla ilgili konuşacağım sizle. Sonrasında bunun neden böyle olduğunu anladık. Eric Worre bu sektörde 15 milyon doların üstünde kazanç elde eden, daha sonra çeşitli network şirketlerinde yönetim kısmında çalışmış ve en sonda network marketing üzerine bir eğitim organizasyonu kuran bu işin duayenlerinden biridir. Hatta yazdığı Profesyonel Ol kitabıyla network marketing konusunda literatüre geçmiştir diyebiliriz. Eric Worre sektöre katılan kişileri 3 ana gruba ayırır. Gösterişçiler, amatörler ve profesyoneller olarak. Aslında şey söyler, yani bu sektöre başlayan 100 kişiden 98'i gösterişçi olarak başlar. İşi devam ettirme kararı verdiği zaman amatör kısmına geçer. Amatör olarak uğraştıktan sonra da profesyonel olmak konusunda karar verir ve o yolda ilerler der. Şimdi gösterişçiler derken ağ pazarlama işine bir şans oyunu gibi bakarlar arkadaşlar. Böyle değerlendiriyor Eric Worre. Herhangi bir planları veya sistemleri yoktur. Kafalarında ekiplerine katmak istedikleri 3-5 tane süperstarları vardır. Asla yazılı bir listeyle çalışmazlar. 3-5 kişilik zihinsel bir liste oluştururlar. Zaten siz de bunu fark edeceksiniz. İlk önce insanlar bu türde yaklaşma eğilimindedir. İşte şu arkadaşım var, harikadır, harika satış yapar. İşte şu var, hemen kafada 3-5 hayali bir liste belirir.
Ve heyecanla bunu insanlara anlattıklarında bu 3-5 kişi onlara hayır dediğinde işi bırakırlar. Ya da şans eseri bu insanlardan bir veya ikisini ikna edip ekiplerine katılmalarını sağlarlarsa kısa süreliğine işlerine devam ederler diyor Eric Worre. Bu kişilerin hayır demesi durumunda da bu iş olmuyor var yargısına varıp işi bırakırlar şeklinde devam ediyor. Amatörler kısmen daha insaflıdır diyor. En azından ellerinde çok az kişiden oluşsa bile kısa bir isim listeleri vardır. Ve bazı becerileri geliştirmeden bu listelerine dalarlar. Kısa sürede listelerinde görüşecek insan kalmaz. Kısa sürede görüşecekleri insanlar tükendiği için paniğe kapılırlar ve sonunda korktukları başlarına gelir. Listeleri tükenir. Herkese anlattım, kimse ilgilenmedi, konuşacak kimse kalmadı deyip işi bırakırlar veya bir üst kademeye, profesyoneller kısmına geçip ya da profesyonel olma düşüncesine ulaşırlar. Profesyonellerin gayet kapsamlı bir aktif aday listesi vardır. Ve bu aktif aday listelerini sürekli genişletmeye uğraşır profesyoneller. Bu sayede konuşacak kimse, anlatacak kimse bulma konusunda endişelenmelerine gerek kalmaz. Ajanda ile programlı bir şekilde çalışırlar. Ağlarını kurmayı amaç edinirler. Kişisel gelişimlerine önem verirler. Bizim sektördeki profesyoneller, yani bizim sektörde kendine profesyonel diyebilecek olanlar bu kısımda yer alırlar. Ve sürdürüyor Eric Worre, iyi haber, ağ pazarlama işine insanlar ilk olarak gösterişçi olarak başlıyor. Bunun işe yaramadığını görünce yazılı bir liste yapıyor. Bir süre amatör olarak bu işe devam ediyorlar. İşlerini geliştirmek, ekiplerini büyütmek istediklerinde, yani gerçekten bu işi yapmaya karar verdiklerinde profesyonel tarafına geçiyorlar. Ustalaşmak kelimesinin Türk Dil Kurumu sözlüğündeki karşılığı bir işi iyice öğrenerek uygulamakta, yapmakta usta durumuna gelmek olarak tanımlanmış. Bunun için bazı profesyonellerin yaptığı gibi bazı beceriler edinmek, uygulamak, yapmakta usta durumuna gelmemiz gerekiyor.
Bu videoların çekilme amacı da bu. Yani konuyu, amacı genel hatlarıyla anlarsak bazı şeylerin bizim için daha kolay olacağını düşünüyorum. Beceri 1 der Eric Worre, muhtemel katılımcıları bulmak. Kitabında aynen Network Marketing için kazanmanız gereken 7 beceri şeklinde bir kısım vardır. Oradaki bölüm 1 ilk kısım muhtemel katılımcıları bulmak. Yani biz bize katılacak insanları nasıl bulacağız? Ve başlar. İlk şart isim listesi hazırlamaktır. Mümkün olduğunca geniş bir isim listesi hazırlayın der. Bu isim listesini hazırlarken düşünmeniz gereken kimlere ürün satabilirim, kimleri ekibime dahil edebilirim değildir der. Düşünce ben kimleri tanıyorum, kimler beni dinler ya da elimdeki bu bilgiyle kimlere yardımcı olabilirim? Benim hizmetim, ürünüm, işim kimlerin hayatını olumlu yönde etkileyebilir? Doğru sorulması gereken soruları bir önceki slaytta da anlatmıştık. Bu listenizdeki herkesle görüşeceğiniz işinizi veya ürününüzü kullanmayı teklif edeceğiniz anlamına gelmiyor. Düşünce ben kimleri tanıyorum dedik. Soru bu olmalı dedik. Ve bu listeyi hazırladığımızda panik olmamamız gerekiyor. Herkese biz bunu anlatacağız, teklif edeceğiz, çağıracağız diye aklınıza gelmesin. Sosyal medya hesaplarınızdaki arkadaşlarınızı listenize ekleyebilirsiniz. Telefonunuz rehberiniz iş görür. Yıllardır görüşmemiş olmanız ya da çok sık görüşmeniz, 18 yaşında olması, 80 yaşında olması, zengin olması, fakir olması hiç önemli değil. Herkesi listenize ekleyebilirsiniz. Aklınızı kağıda dökmeniz yeni tanıdıklara yer açacaktır. Bu sizin hareket alanınızı belirleyecek. Bunu hazırlarken düğün davetiyesi için liste hazırlamak ya da bir açılış organizasyonu için isimleri belirlemek gibi düşünebilirsiniz. Yani bugün bir düğün organizasyonunuz olsa ya da bir iş yeri açılışı yapıyor olsanız kimleri davet ederdiniz şeklinde bir düşünceyle bunu hazırlayabilirsiniz. Daha sonra bu listeyi derecelendirip biz aslında kendi etki çemberimizi, sosyal ağımızı belirlemeye çalışıyoruz ve listemize sürekli eklemeler yapabilmek için becerilerimizi zaman içinde geliştireceğiz.
İşe başlamaya karar verdiğimizde temiz bir ajandamız olsun. İşe başlarken 3-5 kişiden oluşan zihinsel bir liste yerine ajandamızda yazılı bir isim listemiz olsun. Büyük şirketler, siz de karşılaşmışsınızdır, çok ciddi rakamlar ödeyerek bu listeleri satın alırlar. Yani kişilerin ilgi alanlarının olduğu, iletişim bilgilerinin olduğu bu listelere para tökerler. Büyük şirketler bu listeleri satın alırlar. Bizim amacımız da bu şekilde bir elimizde etki çemberimizin olduğu bir listemiz olması. Liste sizin bu zamana kadar yaptığınız sosyal yatırımınızı gösteriyor aslında. Dediğimiz gibi bu bilgi kimlerin işine yarar, kimlere yardım edebilirim, kim beni dinler. Mümkün olduğunca kapsamlı bir liste olsun. Aklınıza kim gelirse listenize ekleyin. Bu herkese, eklediğiniz herkese pazarlama yapacağımız, görüşmek zorundayız anlamına gelmiyor. Aklımızı kağıda döktüğümüzde dedik ne yapacağımıza dair belirli bir plan yapacağız. İlk aşamada bunun için paniklememek gerekiyor. Sosyal medya hesaplarımızda birçok insan var. Telefon rehberlerimizde birçok insan var. Eski fotoğraflarınızı bile karıştırsanız emin olun birçok insanla ismini listenize ekleyebileceksinizdir. Yani bu listenin önemi ve liste nasıl hazırlanıyor, liste hazırlarken kendimize nasıl sorular sormalıyız, bunları kısaca anlattık. 6. videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hepiniz kendinize çok iyi bakın.